Zamanın ötesinde bir hikaye. Okuyup yazarken hoşuma gidecek bir kullanıcı adı belirledim. Tam anlamıyla enerji ve motivasyon verici. Yuri, Japonca'da zambak, Rusça'da dünyaya ait anlamlarını taşır. Her dilde farklı bir hikaye, evrensel bir sesin yankısı olur. Selanor, ayın fısıltısı. Tamamen yaratıcı bir kurgumun ürünü olsa da Latince Selene, ay tanrıçası, Yunanca Anor, ışığın parıltısı. Köklerinden ilham alarak ayın ışığı, gecenin yankısı anlamlarını belirledim. Gizemi ve huzuru bir araya getirerek ruh halimi temsil edecek, ayın sakinliğinde saklı derin bir anlam taşıyacak. Doğanın sade güzelliğiyle. Yarattığım isim bir yandan dünyaya karakterimi simgelerken diğer yandan hayal gücümü taşıyacak. Sanatta gece boyunca yıldızları izlerken bulduğum ilham, modada sadelikle zerafeti bir araya getirdiğim tasarımdaki dilim, mimarlıkta doğayla uyumlu, zamansız yapıtlarımın anısı olacaktır. Sonuç olarak Yuri Selanor adeta bir manifesto, dünyanın sesiyle evrenin sessizliği arasındaki köprü. Güzelliği detaylarda ararken her harfiyle bir anlam, her tınısıyla bir hikayemi anlatacaktır.